Herkese merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün e, arkadaşım dedi ki bu benim profil fotoğrafımda sarı renk bulamazsın, imkansız dedi. Aynı okuldayız, o yüzden okulda dedi bana. Hemen renk aramaya başlayalım. Şöyle pantolon, Allahu Ekber, yanlış yaptım da neyse. Şu şekilde sarı renk gibi bir şeyler şurada gibi. Bu değil, renk olarak hemen ten rengim de bu. Çantası, ayıcı. Şu taraflarda da hmm, evet. Bakın. <laughs> Neyse. Şimdi hemen özel kalem ya da tik at geç. Tik atamadım arkadaşlar. Ay. Bye bye.